Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün ilk videomu sizlerle bir e, şey eğitim videosuyla başlamak istedim ilk, ilk videomla. Ee, arkadaşlar daha e, kanalda banner falan yok. Ben e, şimdi yapacağım zaten. Bu, e, bunun gibi T K uzantılı güzel bir blog gibi bir şey yapmak istiyorum ben. Ki benim zaten bu site, her neyse. Eee Sizlere de göstereceğim nasıl yapacağınızı. İlk olarak arkadaşlar e, bir dakika ya. Bilgisayarı yeni format attım. Her şeyi yükledim Allah'a şükür. Bitti. Bir tek şunu yapmadım. Onu mecburen şimdi yapacağım. Zaten bir şey de olmaz herhalde. Yanlış yaptım. Göremiyorum. Diğer türlü gözüm bozuk benim. Şimdi <clears throat> arkadaşlar ilk olarak yapmak için FileZilla diye bir programa ihtiyacımız var. Benim FileZilla'm var ama size yeniden gö- göstermek istiyorum nasıl indirileceğini. Şuradan download, zaten özel sitesi var kendi. Download FileZilla Client dediğiniz zaman zaten inecektir. Ben de şu an olduğu için ben indirmiyorum. Siz indirirsiniz artık. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi arkadaşlar biz e, ilk yapmamız gereken şey nokta T K'ya girmek. Burası bizim e, T K alanı da alacağımız yerdir. E, bir de Hostinger şir- şirketimiz var. Host alacağımız yerdir. Buradan da e, host alacağız arkadaşlar. E, siz buradan hesap oluşturabilirsiniz veya hesabınız varsa giriş yapabilirsiniz. Ya da e, Google ve Facebook seçeneklerinden de giriş yapabilirsiniz. Benim şu anda e, hesabım olduğu için ben direkt giriş yapmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bir hesap adım var ama ben yeniden açacağım ya, vazgeçtim. Çıkış yap. Yeniden açmak istiyorum. Sizlerle birlikte açacağım. Ya da Facebook'ta falan mı? Google'la gireyim. Hmm. Google'da direkt bu çıkıyor zaten. Hesap oluşturalım direkt. İsmim Yiğit. E-posta adresim yiğitdemir sıfır otuz iki et gmail nokta com değil. Bu. Bunda giriş sağlayamıyorum herhalde. Öyle bir şeyler hatırladım. Buradan ben robot değilim işaretliyoruz ve su kitle, kit, e, kütlesi diyor. Bunları hemen yapayım. Hesap oluştur diyorum. Kullanılıyor.
Yeniden ben robot değilimi yapıyorum. Çimen diyor. Ee, zaten böyle değil, ben yanlış yazdım. Hesap oluştur. Bu da varmış, artık yapacak bir şey yok yani. Siz bu şekilde zaten yaparsınız, artık kayıt olmayı bilmeyen yoktur herhalde diye düşünüyorum. Arkadaşlar <clears throat> ben bir e, eğitim sitesi atmak, açmak istiyorum. Bilişim Dünyam yazıyorum. Bakalım kabul edecek mi? Etti. Bilişim dünyam nokta t k. Burada D N S kullan diyoruz. Ee, burada gördüğünüz gibi host adı falan diyor. Burada size özel D N S yapacağız biz tabi. Ee, burada Hostinger D N S yazdığımızda bize e, bir şundan verir. Bu Hostinger e, bizim kullanacağımız şirket olduğu için bunu kullanacağız ama ikinci sunucu adına şuraya iki yazıyoruz. Bunu en uzun on iki ay yapıyoruz. F F Y L B K S V. Kayıt ol dedikten sonra <clears throat> bize, pardon, bir değişik bir şeyler oldu boğazımda. Facebook ve Windows Live'la girme hakkı tanıyor. Biz Facebook'la gireceğiz. Bu arada benim sesim daha demin çok geliyor olabilir. Aynen, çok felaket gelmiş. Ee, şurada bizim bu şey var. Bunu kapatmıyoruz. Yahu dedim ya. Bunu kapatmıyoruz. Burası açık kalsın. Kontrol panelimiz var. Burada e, alan adı demeye korkuyorum. Çünkü orada çok ergenliğimin bir... Hala ergenim ama. Hah tamam. Silmişim herhalde. Korktum. Neyse. Ee, yeni hesap ücretsiz. Buradan hemen veriyoruz siparişimizi. Burada alt alan, alan adı ve alt alan adı özelliklerimiz var. Biz bunu <clears throat> alan adı yapacağız. Buraya arkadaşlar şunu yazıyoruz, bakın. Şurası var ya, sadece şu H T T P'yi almıyoruz. Buraya yazıyoruz. Gene sesim çok gelmiş olabilir. E, şifremizi oluştur. Eski zaten o gir, buraya kayıt olurken kullandığımız şifreyi yazıyoruz. Burada e, anlatmamızı istediği bize birkaç şey var. beş kelime olması lazım en az. Ben robot değilim işaretledikten sonra köprü içeren bunu, bunu, bunu. Hmm, yeter. Bu köprü mü anlamadım ama sipariş ver diyorum hemen.
Ee, Bilişim Dünyam T K gördüğünüz gibi. Açıyoruz bunu arkadaşlar. Buradan yönet diyoruz. Burada bizim e, MySQL veri tabanları kısmımız var. Tıklıyoruz. Bu arada arkadaşlar WordPress'i indirmemiz gerekiyor. Bu en önemli nokta. Bunu indirmezsek olmaz. WordPress Türkiye. Şurada indiriyorsunuz. Bende belki vardır. Yokmuş. Mecburen ben de indireceğim. Ee, buradan veri tabanı adları var. Bunları e, nasıl bunları şey yapıyoruz arkadaşlar. Kendimiz uyduruyoruz. D N S bir ve de D N S iki yazıyorum ben. Şifre zaten biliyorsunuz artık kayıt olurken kullandığımız şifre. Oluştur diyoruz. Bunları unutmamamız gerekiyor. Burada yazıyor, o yüzden burayı da kapatmayacağız. Bunlar hazır. WordPress'te indi. Yapmamız gereken şuradan e, Bilişim Dünyam T K'yı yeniden seçmek. Buraya geldik şimdi. E, yapmamız gereken ikinci şey, şey de FileZilla'yı açıyoruz şimdi. Asıl önemli kısım burası. I P adresi arkadaşlar kopyala. Burada sunucu yani server, eğer İngilizcenizi indirdiyseniz server e, yerine I P adresini yazıyoruz. Kullanıcı adı kısmında kullanıcı adı da username. Username kısmında bunu yapıştırıyoruz. Kullanıcı adı. Parolaya da yani password'a da vay password'da kullan, girerken, girerken kullandığımız şeyi yazıyoruz. Kapı zaten boş kalıyor. Anlıyorsunuzdur herhalde ya. Ee, public H T M L sıralandı gördüğünüz gibi. Şimdi burada e, public H T M L işte var. WordPress'i açıyoruz hemen. Bu içindekileri açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada W P admin admin böyle şeyler var. Ee, pek girmeyeceğimiz şeylerdir büyük ihtimal bunlar. Şuraya atıyoruz hemen. Public H T M L'nin içine. Atılıyor. Biraz bekleyeceğiz bunu. Bu biraz uzun sürebilir, o yüzden geliyorum hemen.
Arkadaşlar geri döndüm. Daha demin kısa bir video izlediniz. Kısa değil, biraz uzun oldu. O videoda neden ses yok diye düşünürseniz zaten yazıyor orada. Ee, bir ses problemi çıktı o yüzden. Ee, şimdi o videoda yaptı, yaptıklarımı yapın siz. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, buradan girişinizi yapacaksınız. Giriş nasıl yapılır onu da ben söylemeyeyim artık, yapın yani. Girdim şu anda. Ee, arkadaşlar size hmm, nasıl tema yükleyeceğimizi anlatacağım. İlk olarak şu yazılardan ilk merhaba dünyayı sileyim. Ee, çöp diyelim. Tamam. Şimdi şu an sildim. Biraz gibi yok. Ee, forum teması indirelim. Burada W P destek forum yazıyor gördüğünüz gibi. Şuraya e, izlediğim yolu izleyin. W P Content Themes e, buraya atıyorsunuz arkadaşlar bunu. Attım gördüğünüz gibi W P destek forum. Şimdi yapmamız gereken admin panelinden. Admin panelinden arkadaşlar e, görünüm kısmında temalara geliyoruz. Temalar. Burada e, asıl tema ve bizim yüklediğimiz temalar var. Şuradan da yeni tema bulabilirsiniz. Ben bunu yükledim. E, bunu etkinleştir, bunu e, etkinleştir diyorum. Şu an bu etkinleşti. Bir girelim. Bilişim Dünyam T K. Gördüğünüz gibi WordPress destek forumu, e, reklam alanı filan falan. E, burada yazıyor. Buradan özelleştir diyoruz. Arkadaşlar artık siz devamında e, yaparsınız bir şeyler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah yardım dokunmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Nefesini tut. Son sözlerini de yut, yut lan yut.